Ne oldu sesiniz çıkmıyor? Ne oldu sesiniz çıkmıyor? He? Aldım yumurtaları, ne yapacağınız? Burada ama horoz ve tavuk sayısında bir dengesizlik var.
Evet. <laughs>
Hadi size özgürlüğünüze kavuşturuyorum. Gelin. Aa!
Evet, burada da civcivlerimiz var.
Baksana Zumur. Boy boy ayrılmışlar. Niye?
Evet.
Tutabilir miyim? Annesi annesi vurmaz değil mi?
Yok yok. Alabilirsiniz.
Allah'ım tipe bak. Baksana.
Sizden bir anı kalsın. Ona bir isim koyalım.
Yürü bunu, yürü bunu, burnunu ağzını.
Getir ben de seveyim.
Adı bunun Tahsin olsun.
<laughs> Tamam.
Ama burada bir sürü sarı var. Hangisi Tahsin olsun?
Benekli herhalde bunun. Beneği var, işareti var.
Büyüyünce kalır mı o?
Kalır kalır.
Bir insan civcivine neden Tahsin desin?
<laughs> Ego. Ay. Ne yapıyorsunuz ya? Tamam. Tamam bir dur. Tamam çıkacağız. Sus. Bak sen hep bir çıkıntılık yapıyorsun orada. Şunu da koyayım.
Şefim beni susturamıyorsun ama tebrik ederim. Horozları susturdun.
Evet.
Yeter artık gidin diyor. Bunlar hepsini dışarı çıkartalım.
Hepsini bahçeye çıkartabiliriz, evet.
Hadi. Bunu kaz sevilir mi?
Kaz değil, ördek o.
Ördek mi? Bilik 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 bilik. Bilik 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 bilik. Çık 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 çık. Siz de çık. Aa. Hadi dışarı çıkın hadi. Hadi. Oy. Hadi çıkın. Bak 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 hadi. Çık ay. Ne bu sinir ya? Hadi. Bu sinirli ha. Çık hadi. Tamam git dışarı. Hayatımın anlamı kapı açık. Dışarı dışarı. Gelmezseniz gelmeyin. Çık dışarı. Gel Zumur. Gel. Gel. Hiç kaçmıyorlar. Zumur baksana. Bunlar su seviyormuş. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Gel. Anam ne güzel.
Şefim ben ördek değilim. Sen suyu tutunca hepsi bana doğru geliyor. Fark ettin mi?
Niye acaba? Seviyorlar mı suyu? Bak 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 tipe bak. <laughs> Suya da kanmazsın. Seni çok üzerler bu hayatta. <laughs> Ay tiplere bak.
Gamze abla onları ben bir alayım. Teşekkür ederim. Ben şimdi siz bir mutfağa gidin bir bakın.
Sen niye gelmiyorsun?
Biraz gezeceğim, işim var benim. Böyle bir telefonla da görüşmem lazım. Geleceğim hemen.
O zaman siz tadını çıkarın buranın.
Tamam ben şurada telefonla konuşacağım. Bir şey yapmayacağım. Gerçekten bir işim var ya, geleceğim. Siz mutfağa gidin, geliyorum. Siz mutfağa gidin, geliyorum ben.
Daha buzdolabına bakacağız, unutma.
Tamam. Evet doğru. Evet. Hadi bay bay. Şunun adı da Tahsin olsun. Hepsinin adı Tahsin. Geleceğim haydi.